Merhaba kanal. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile serisinde yine birlikteyiz. Evet, bu videomda sizlere birkaç taktik göstereceğim. Birkaç hareket göstereceğim. Bunlarla ilgili ufak bir derleme yaptım. Umarım rank kasan arkadaşların böyle taktikler ya da hareketler hoşlarına gider. Kullanırsanız eğer rakiplerinizin birazcık kafasını karıştırıp daha çok kill alabilirsiniz. Eğer rank kasıyorsanız, Fatih yolunda ilerliyorsanız muhakkak işinize yarayacaktır. Şimdi hadi videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce lütfen bana destek olmak için ilk önce bu videoya bir like atın. Daha sonra kanala abone olun ve tüm bildirimleri açın arkadaşlar. UC dağıtmalarımız devam ediyor. Royal Pass göndermelerimiz devam ediyor. Canlı yayınlara katılın. Muhakkak kanalı takip edin. Benimle kalın. Hadi o zaman oyuna başlayalım. Hadi. İlk taktiğimizi ve hareketimizi göstermek için şu power plant'e bir atlayalım. Buralar daha müsait olacağını düşünüyorum. Eğer gelen olursa kabasını bir alacağız. Çek. O adamlar indi bile. SKS güzel. Dikeyi de alalım. Şuranın bir kabasını alayım ve hareketlere geçelim hemen. Durun oğlum, sakin olun, geliyorum. Lan gel. Sen bir yat bakayım. Famas ya. Yakın mesafede var ya. Çok hasar veriyor. Dışarıda biri mi vardı? Ben mi yanlış gördüm? Dur bakalım. Hop gel bakayım. Sen bir öl. Bak dışarıdaki arkalamaya çalışmış beni. Seni de yatıracağım. Neredesin? Gel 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 gel. UMP. Kaçınılmaz sona bir adım kala UMP 45'liklerle bize yardımcı oldu. Harika. Neyse kabasını aldık. Konudan ayrılmayalım. Konuyu dağıtmayalım. Şimdi size hareketlerimi gösterebilirim. Durun bakalım. Şuraları bir toplayalım. Evet, loot olayımız bitti. Şu an hazırız. Size bir hareket göstereceğim. Bu hareketi seviyorsunuz. Yapmayanları da kınıyorsunuz. Hop. Uçarak yatma hareketi. Uçarak yatma hareketinde bazı artıları, bazı eksileri var. Onlardan da bahsedeceğim size. Derken şu M4'ü alalım. Bir ses duydum. Bir ses duydum. Sağdalar. Ama duvarın arkasındalar. Bak şimdi başka bir hareket göstereceğim. Hemen birinci şahsa geçiyoruz ve uçarak atlıyoruz. Duvarın arkasını görüyoruz. Orada iki kişi var. Büyük ihtimal ikisi de bot. Şunları bir temizleyeyim. Dur. Sen de öl. Harika. Evet, gördüğünüz gibi bu uçarak yatma hareketi ya da yatarak uçma hareketi, artık siz nasıl adlandırıyorsanız, bunu bir duvarın arkasındayken duvara doğru yaparsanız duvarın arkasını görebiliyorsunuz. Tabii bu bir bug. Yani kullanımından dolayı sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama ara ara kullanmakta da fayda var. Size katkı sağlıyor arkadaşlar. İki hareketimizi de gördünüz, bir uçarak yatmak ya da yatarak uçmak ve bir de bunu duvara karşı yapmak. Duvara karşı yaptığınızda da duvarın arkasını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dur oğlum, sakin ol ya. Bakın orada ses geldi. Livik'te Gaz'da bu kamyonun üzerinden şöyle çıkalım. Evet, ön camına çıktık. Buradan tutunuyorsunuz. Karşı çatıya atlıyorsunuz. Hop. Uçarak atlayalım. Yatarak atlayalım. Şuraya çıkıyorsunuz. Eğiliyorsunuz arkadaşlar. Burada sizi görmüyorlar. Aslında görüyorlar ama buraya bakmadıkları için, çünkü burada pek adam...
Allah'ım oradalar. Oradalar!
Evet, oradalar, gördünüz. Şimdi çıktı. Sen bir at. Diğeri gelmeyeceğim. Tabii ki de loot'u yapacaksın. Seni de öldürelim. Gördüğünüz gibi bu tabelanın arkasında diğer oyuncular herhangi bir oyuncu aramadıkları için sizi burada olduğunuzu tahmin edemeyecekler ve siz de kolayca diğer oyuncuları avlayabilirsiniz bu şekilde. Bu size ne kadar? Sadece tahmin edilemeyen bir yerde olduğunuz için diğer oyuncuların bir adım önde olmanızı sağlar. Güzel bir taktik. Eğer yolunuz buralara düşerse muhakkak bu taktiği deneyin. İşe yarıyor arkadaşlar. Şimdi son taktiğimize geçelim. Ses mi var lan? Neyse. Bu taktiğimizde de, daha doğrusu bu hareketimizde de size paraşütle inen oyuncuları nasıl vuracağınızı göstereceğim arkadaşlar. Onun için onlardan önce muhakkak aşağı inmeniz lazım. Uçak buradan geçiyordu. Hemen atlayayım dedim. Şu çatıda bir silah bulabilirsek belki birilerine vurma şansımız olabilir. Gelen var mı? Aha, gelen yok. DP güzel. P90. P90 olmaz. Neden? Çünkü 9 milim atıyor. Uzağa gitmez. Ama aha, birisi geliyor. P90 olmaz. Şunla harika. Harika ya. Çok güzel oldu. İkinci denememde başardım. Birisini yakaladım paraşütte ve vurdum. Güzel. Acaba zirvedeyken bıraksam mı bu oyunu ya? Başka bir şey mi yapsam? Uçak simülasyonu mu çekeyim ya? Neyse. Bu taktiği de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Paraşütteki adamları vurabiliyorsunuz ama oraya yetecek güçte bir mermi atmanız lazım. Ben 7.62 denk geldi. 7.62 ile attım. 9 ile atsaydım büyük bir ihtimal 9 milim oraya ulaşmayacaktı. O yüzden de hasar veremeyecektik ve ölmeyecekti. Bu taktiği de kullanabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız muhakkak like atın, videoyu beğenin, kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın, benimle kalın.